Yürüyelim biraz.
Olur.
Sofrayı unutma aslanım.
Mafya falan mısın sen?
Mafya mı kaldı ya?
Doğru. Onun yeni adı iş adamlığı oldu değil mi?
İş insanı. Sen şimdi bayan falan da dersin.
Mafya birey. Dayı fena kızdırdı ama seni.
Dayı değil, amcam. Ayrıca çok da kızmadım. Bizim en normal iş toplantılarımızdan bir tanesiydi.
Normal mi? Normaliniz bu mu? Anormalinizi merak ettim. Ne yapıyorsunuz? Rus ruleti falan mı oynuyorsunuz? Yalnız naçizane bir tavsiye benden. Aileyle işmiş yapılmaz güzel kardeşim. Aklında bulunsun.
Bak hele sen ya. Sağ ol güzel kardeşim de ben de pilava ketçap sıkan bir bireyden tavsiye alamayacağım. Kusura bakma.
Bak hele. Denedin mi ki hiç? Denemedin ki. Al bir kaşık.
Aman aman ama herkes önünden yesin.
Bunlar hep ön yargı işte, hep.
Sinirin geçti senin. <laughs> Yalnız ufaklık seni ne fena kızdırdı.
Sen bizi mi izledin?
Sen de beni izledin.
Doğru. Yağmur. Kız kardeşim. Alıştım gerçi, yıllardır aynı hikaye. Ya bir kavgaya karışır, ya uyuşturucu komasına girer, ya nezarete düşer. Dün gecenin köründe yine çaldı telefonum. Bu arıyor. Açtım. Bir adam. İşte kardeşinizin durumu ağır, acile kaldırıyoruz falan. Bu defa ilk kez gerçekten öldü sandım. Nasıl evden çıktım, nasıl uçak buldum hatırlamıyorum. Kavgaya karışmış yine tabii. Bir beni denemiş haspam. Neymiş? Bak ne kadar da çok seviyormuşum onu.
Öyle bir zehir ki bu çok sevmek, bütün kötülüğü çok severek yapıyoruz birbirimize. Öyle miktar belirtmeden sadece dümdüz sevemiyoruz ha. Ya çok seveceğiz, her şeyden çok seveceğiz. Ya da kanımızla, canımızla nefret edeceğiz. Aileden böyle gördük çünkü. Sonra büyüdük. Yanlış sevilen yanlış çocuklar olduk. Senin nasıldır ailen? Amcan haricinde yani.
Sıradan.